Su istiyorum suy. Nergis. Aa, ayağıma bastın lan. Vallahi arpa gibi kıtırdatıyor değil mi?
Nasıl da kardeşçesi bak.
Ben içireceksin şimdi abla. Ben içireceksin.
Oo, ne ki böyle bunu kayalar gibi yaptı.
Bol bereketli ve yağmurlu günden herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün inekleri salmadık çünkü havası yağmurlu, bir de rüzgar vardı. İnekler ıslanıp hasta olmasınlar diye bugün salmadık arkadaşlar. Bugün de zaten birkaç tane işimiz var. Buzağlarda bizim solucan çıktı. Onlara solucan ilacı falan vereceğiz bugün. Ne zaman vereceğimizi bilmiyorum. Şimdi biz de ineklere ot falan attık. Altlarını falan küredik. Daha yeni çıktım damdan. Babam da şimdi buzağların yanında. Yani bir de size şey söyleyeceğim. Hani ben size geçen hafta bir balya videosu falan çekmiştim ya, saman getirme videosu. İşte o gün ben traktörü yanaştırdıktan sonra kontağı açık bırakmışım. Traktörün kontağını bir hafta öyle kalmış. Akü bitmiş. İşte dün bir daha bir saman falan getireyim dedim. Traktörün marşına bir bastım. Traktör çalışmadı. Hala öyle duruyor. Şimdi kontağı böyle çeviriyorum. Anam. Akü biraz kendine gelmiş herhalde. Ama gene hala daha ölü gözü gibi yanıyor. Görebiliyor musunuz mu bilmiyorum. Dur bakalım çalışacak mı? Boş alan be. Hı. Şimdi çalışacak mı bakalım. Hep birlikte deneyelim. Çalışmıyor bakın. Kontak açık. Yani kontak açık. Şöyle göstereyim. Marşa basıyor ama çalışmıyor. Yani öyle ışıklar falan yanınca herhalde dedim. Babam dün dağardına gitti. Orada herhalde şarj ettirip geldi dedim. Çalışmıyor yani. Vitesi de şöyle alam da. Yani o şekilde. Nasıl dalgınlığıma geldi inanın hiç bilmiyorum. Öyle işte. Yani traktörün marşını açık bırakmışım kontağını. O da bir hafta öyle kalınca aküyü sormuş. Arkadaşlar dediğim gibi inekler bugün damda kaldı. Yağmur ve rüzgar olduğu için bundan önüne biz grot falan attık. Yemişler de. Yani o şekilde. Dur bakalım kızım. Vallahi bir gırcık koymamışlar. Bugün damda inekler. Bütün damda bakacağız. Yani önlerinde az bir ot kalmış desem o da kalmamış. Hepsini sıyırmış yemişler. Ha bak mesela toprağın önünde var. Şöyle biz yazın bu tarlalardaki grotları falan biçeriz. Samanlığa doldururuz. Ama böyle kış geldi mi de ineklerin önüne ara ara atarız. Genelde yem ve saman veriyoruz. Hey!
Nergis'i mi koyuvereyim? Tamam. Şimdi ben Nergis'i koyuvereceğim arkadaşlar. Su içecek. Bu da doğurmasına çok az bir zaman kaldı. Yani bugün yarın belki doğru şu arkaları iyice göçmüş artık. Yani rahmi de iyice büyümüş. Şimdi ben bunu koyuvereceğim. Sulansın. Dur kızım. Hadi sulan gel. Hadi kızım. Nergis bak bir yere boynuzda kalsan bak bozuşuruz bak. Lan! Bak bak yavruların yaptığı bak bak. Yavru yaptığı gavurluğa bak. Yürü hadi. Suyun iç gel. Hiçbir yere bulaşma. Allah! Buraya niye açık koydum ki ben ya lan? Nergis nereye giriyorsun sen öyle? Allah Allah, ben su içsin diye bıraktım, durdu da danalan yanına girdi ya. Yürü. Hadi. Su iç gel. Ben seni su iç diye bıraktım. İç. Nergis. Bak şimdi de dama girecek. İçmeyecek yalın bu ya. Yahu kızım. Bak su istiyorum su. Nergis. Aa! Ayağıma bastın lan. Nergis vallahi billahi bir koyuyordum ama ortalığı karıştırdın. Su iç. 2 saat böyle uğraştırıyor galiba. Hadi su iç kızım. Hadi bak de orada su. Hadi. Nergis dedin mi bir düşüncen. Ayağıma bastı kınalı ya. Suyun iç bak vallahi bir yere sataşma geliyorsun. Ne yaptın kızım? Ha? Koca kızım. Ne yaptınız lan? Şimdi eve gidiyorum. Ne? Arkadaşlar. Anam vallahi babam bu kapıyı kilitlemiş. Şimdi şu kapıya da şöyle bir şey yaptık. Şimdi bu kapıyı her kapatan el arkasına dönüyor ve bu kapıyı kilitliyor diye. Babam da geçen bunu kesim motoruyla burayı delmiş. Böyle daha rahat. Önceden bu kapıyı kilitleyen oldu mu illa çağırman gerekiyordu. Evden açmaya geliyorlardı. Bu şekilde daha iyi oldu. Yağmur da ufak ufak attırıyor arkadaşlar. Rüzgar kesildi tabi. Ama hafiften birazcık var. Köyün son hali bu. Yani şu köyün haline bakın. Sokaklarda bırakın insanları. Kediler köpekler bile gezmiyor galiba. Köyün nüfusu iyice azaldı. Ama yakındır. İnsanlar geri köylere dolmaya başlayacaklar. Eğer bu koronavirüsü geçmezse mecbur köylere dolacaklar insanlar.
Ne çirkinsin lan sen öyle. He? Piş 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 piş. Piş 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 piş. Vallahi bildiğin aslan gibi yayılmış şey. Değil mi?
Öyle herkesin sesine gelmez.
Birisi de burada. Pis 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 pis. Keyfinize iyi arkadaşlar. Babam böyle 3 tane ilaç getirmiş. Bu keçi başı, bu toz ilaç. Bu süt içtiğinde ötürüyor ya. Onun için. Bu da solucan için. 3 tane ilaç getirmiş. Bunlardan 3 kutu falan almış. İşte bu öğle yemeğini yedikten sonra buzağları bunları atacağız.
Islak ekmeği çıkar.
Siz bu havada gidin de Mehmet Arman'da soğan titmeye de ondan sonra ısınamadık deyin.
Gelirken su yağmadı yağmur.
He?
Yağmur tutarken yağmadı.
Yine rüzgar vardı anne dışarıda.
Soğuktu. Gelirken üşüdük biz gelirken.
Arkadaşlar biz şimdi buzağlara bu hap atacağız. Normalde yemekten sonra atarız diye düşünüyordum ama babam atam da ondan sonra yiyen falan dedi. İyi dedik. Şimdi dama geldik biz buzağlara solucan ilacı atacağız. Önce şu küçüklerden başlayacağız. Bu danalara falan da atam diyor babam. Gelmiyor ana. Geliyor ya. Anne! Şeyse ikimiz atamaz mıyız baba? Annemin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Gel. Gel bakalım. Gel. Ayten. Gel bakalım. Maşallah epey geçmiş bundan götürüyor da. Demeyi aman İyi, tatlı şeyler bunlar. Gel bakalım. Aybars. Anne gelmiyor mu? Gel buraya. Hadi kapışalım. Kapışalım hadi. Sen kapışma. Gel. Gel. Bıyıklan değdi mi gücüme gidiyor lan.
Güllü. Aslında bırak.
Ey baba.
Azıcık köyden alsak iyi olur bunları.
Suyla mı? Ilık mı getirir? Normal çeşme suyu olur mu?
Olur. Çok da ılık değil mi?
Çaydanın suyunu al gel.
Ay kenim. Dur. Dur kızım.
Geç geç kendine de gel buraya gülüm.
Şunu gel. Kaçırma bak buzağı.
Çok sıcak değil mi suyu bırak.
He?
Az yine soğuk olsun.
Ilıttın mı?
Bak bakalım ben ılıttım ama.
Oğlum çok ılık suyu. İyi bakalım tamam.
Ilık olsun ya, zarar olmaz.
İki bir aynı ya. Ne? Bunu da yere koyamıyorum ya.
Baba.
Dur lan. Egine mi eriteceksin?
Eritmeyeceğiz ya.
Hapın arkasından dökeceğiz bunu Güllü. Islama ıslama şimdi. Bırak bırak bırak.
Anne. Bunu temiz bir yere koyayım ya. Yerlere koymayayım bunu, şimdi eve götüreceğiz ya.
Kaç, kaç oğlum. Allah orada az verem az değil bu ana.
Şey ağır ayağa gelmiş ama.
Ağır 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 neredesin?
Aha oğlum. Ha benim oğluşum benim de oğluşum.
Zaten ilk önce onu atalım. Meydana getir anne.
Ay, meydan oğlum. Dur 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 dur. Gel buraya dur.
Bağırsağı büyüdüm hakkından gelinmez.
Oğlum. Benim oğlum. Hana soy. Oğlum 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 oğlum. Kara görmez oğlum.
Ya bakayım buraya Cinali.
Aşağı yine götürmüyor.
Ya götürmesin değil.
Gel oğlum. Gel koçum.
İçini şeyden temizlemek için bu. Güllü sen de bir yandan tut.
Baba gel.
Biberona gel.
Boğazından tutmayın ha.
Biberona gel.
Anne biberonu getir be.
Tamam tamam.
Tamam anne, çok da dökme.
Yuttu mu? Tırda diyor.
Yutmuş mu?
Vallahi iş yapıyor bu.
Dur dur.
Şimdi hapı şimdi ya. Tamam bırak.
Koy yutmuştur o.
Ürkütmedim. Tutacaksın dur.
Oğlum. Oğlum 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 oğlum.
Ben içirecek şimdi topa. Ama ben içirecek.
Bırak bırak bırak.
Bırak.
Yem gibi yiyorlar vallahi. Başka hangisi kaldı?
Narin. Narin var.
Hayır.
Narin var, Ayaz var.
En kolayı o.
Ha, engelli de o.
Hayır.
Aha, gel buraya.
Narin diye bu mu?
Aha, gel.
Kaç. Kaç lan. Gel bakalım Narin. Narin'im gel.
Dur dur dur.
Ne kızım?
Boğazın altını sıkma Güllü.
O ne?
Boğazın altından sıkmayın bak belinden.
Tut şapı tut. Bak. Geç. Aç ağzını. Aç iyice. Dilinin üstüne bak, dilini tutma.
İç. İçir, içir anne.
Bak hiç bu değil biliyorum, görüyorum bak bak.
Çenesini sıkma bırak.
Ben çenesinden değil bak hiç neysin bilemedim ya o.
İyi gari iyi.
Tamam bırak.
Pis herif.
Hangisi kaldı?
Ha, ikisi var galiba işte. Ayaz'la Ayvaz var.
Kaç.
Terbiyeli yaptım.
Buraya gel. Buraya gel. Bu da kuzu gibi maşallah.
Bunları ötürdüm buraya sen.
He.
Bunlar hep ötürdü vallahi akşama kadar.
Tamam bırak.
Aha. Tamam mı?
Bak hiç gevşetmiyor kızını bak.
Tamam bırak. Bırak.
İçtim ki.
Bir şey söyleyeyim mi öbür günlere? <clears throat> Nasıl açacağız? Kocaman şeylere.
Bunları telaş olur inşallah.
Vallahi hele o Türkanlı müjgan yok mu? Arkadaşlar şimdi biz ufak buzağlara falan hapı içirdik gördüğünüz gibi. Şimdi sıra büyük danalarda. Onlara biraz sıkıntı oluyor. Böyle iğne vurma, kapatmak, ilaç vermek. Şimdi hap edeceğimiz için ekmeğin arasına koyup da vermeye çalışacağız.
Ne var?
Mihriban, ekmek bir gülüm.
Ey.
Bir
Kesecek ekmek yok. Keseceksen verelim.
ya işte ufak tefek bir şey, normal bir dilim kesiver.
Evet ki abi kesemem. Ellem samsaklı. Hem de yara elim.
Hı? <clears throat> Kesebildiğin kadar ya. Var mı içinde dilim?
Yahu ben yok diyorsun sen beni kes diyorsun ya.
Ekmeğin arasına hapı koyacağız. O şekilde vermeye çalışacağız. Bakalım eğer bir tanesi yerse zaten diğerleri de mutlaka yiyecek. Öyle arkasından tutup da öyle atamayız. Bu ufak bızala gibi olmaz bunlar. İki yeter gülüm. Bir dilim yeter. Ekmeği aldım şimdi. Tam doğru bir gidelim bakalım içeride ama. Vallahi köpek elimden ekmeği kavruyor değil. Son anda çektim. He?
İki tane atılacak lan.
Bir tane attım. Bunlar iki tane mi atılacak?
Ey madem buna da
E demediniz ki iki tane atacağız diye.
bir tek atılacak ya şimdi.
Ben eve gittiydim ya o zaman. Ve ben sallayıverin içine. Sen aç ağzını.
Güllü sen bu tarafa geç. Benden tarafa geçme suyla.
Ben...
O zaman da ters geliyor ben.
Anne sen öbür tarafa tutuyorsun. Geçtin. Hadi. Anne.
Ben dur bakalım ağzını açam ya.
Hayır hazır hazır durayım diyorum babaya. Bak gördün mü? Hemen kapalı.
O yine kapacak herhalde kapacak.
Tadına vardı. Çok tutmuyor ya.
Tut, tut şunu.
Hı.
Ver ötekini de.
Sivri tarafından soksan ya baba.
Hiç sanmıyorum böyle. Koyuyorum da. Alın. Hı.
Aç baba.
Allah ne ki böyle bunu kayalar gibi yaptı da. Aşağı soktu.
Hah. Vallahi ta aşağı gitti.
Tamam.
Tamam.
Buraya tut bir nekine.
Yutmamış.
Yok ya yedi.
Vallahi arpa gibi kıtırdatıyor demek.
Vallahi kardeşçesi. Bak ta arka boğazına indi bak çıkardı bak. Ha gitti tek tek çıkarıp çıkardı.
Aa, şurada. Az bir şey çıkardı. 20 mi?
İyi bırak bırak onu.
O uzattı zarar etmez.
<clears throat> İkisi mi kaldı?
Tuttum misin ya hadi.
İşte işlemde en zorlu olanlar bunlar. Bunları nasıl açacağız?
İkisi mi kaldı galiba?
He.
Aslında bundan makine var da en iyisi makine almalı bir tane.
Hap makinesi mi? Aslında malım çok oldu mu ağacın ya?
Ver baba.
Ellerin akından geliyor bak. Ağzı bu yana açılmıyor taş gibi.
Anne geç. Şu reisi bir kenara çekelim. Kaç bile. Kaç oğlum be.
Ay gel suyu var mı?
Anne su.
Va va va.
Getir getir.
Tamam bırak.
Ey maşallah bak bu daha güzel şey etti.
Vallahi en çok ben bunlardan korkuyordum.
Ya kızım.
Bunlar daha uysal durdu ya. Aferin kız sana.
Ha benim Reyhan'ım.
İyi.
Türkan.
Nereye lan Türkan lan bu? Kaç kızım be. Kaç. At götünü be hadi.
Kamayı açıyor.
Vallahi bu biraz deli ama inşallah aynı Türkan gibi olur.
Tabi boğazına attırır.
Anne suyu hazırla.
Suyu az hazır hadi. Dur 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 dur.
Ta boğazına gitti.
Tamam bırak bırak.
İşte çiçek suyu ya. Bak görün bak. İşte suyu atacak yerine.
Bırak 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 sen bırak bırak.
Tutsaydın da bak çıkacak görüyor musun yavruğunu? Ağzının ucuna gitti bak.
Çıkardı.
Dök şunu.
Gene çıkardı. Ey baba.
At at at. At. Yavaş ağzını açması zor oluyor. Öyle mesela.
Hı, ta boğazına gitti anne. İyi dökmen lazım suyu.
Demin de boğazına gitti. Heh, tamam.
Hı.
Bir ekmek.
İyisin anne. Sadece gocunu açacağız arkadaşlar.
Tek mi yeşil durdu?
Diğerlerini atmayacağız.
Bir. Hemen. Aha, varmış.
Vallahi hiç acımıyor ey.
Bu ne edecek?
Hı.
Kaç tane tüylemde sen öyle?
3 tane. Yedir oğlum, yedir bir ekmek.
O benim tontik kızım da. Bu benim koca kızım. Arkadaşlar buzağlara, danalara şimdi hap falan attık. Bayağı bir uğraştırdılar. Bu reis yok mu? Vallahi ağzını bir kapatıyor ama böyle gacır eşeği gibi dayanıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve alt tarafta ufak bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.